Selamlar millet. Bugün Valorant'ta DM'de sadece Odin oynayacağız. Elim anlamadığım şekilde gözükmüyor. Olsun. Bakalım insanların tepkisi ne olacak? Onları da çok merak ediyorum. Oğlum niye elim gözükmüyor lan? Allah Allah.
Savaş sadece bir araç.
Ha şimdi gözüküyor, tamam.
Ona yön veren biziz.
Bakalım millet ne tepki verecek?
Savaş, benimle gelin.
Kaç kişi sövecek falan. İlginç. Merakla bekliyoruz. Tabii ki de bunlar içerik olsun diye arkadaşlar. Bana sövülmesi için değil.
Üçü gitti.
Oğlum sanki site'da ses duydum ama. Ah, oha üçü de ayağa gitmiş. Nasıl ya? Şurada galiba. Güzel gitti.
Biri gitti.
Oğlum ben Negev'i, Odin'i bayağıdır oynamıyorum. Negev mi dedim ya? Yok ya, Odin demişimdir herhalde. Tamam, sohbette çıkmış chat. Bu da gitti. Abi daha mı kimse bir şey demedi. Herhalde. Aa, yukarıdaymış, hiç sesini duymadım. Bu arada arkadaşlar yeni sezon şeyiniz nasıl gidiyor? Rank kasmanız. Evet, uzaktan o kadar da vuramıyorum. Odin'le. Rank kasmanız nasıl gidiyor? Hop. Şimdi çıldırmaya başlayabilirsiniz. Hop bir gitti.
Hedef düştü.
<laughs> Benim yüksek elo'da da Negev oynamak, Odin oynamak bir tık zor arkadaşlar. Herkes one tap attığı için. Aha yazık. Tek yemedim. Ama güzel denedi, helal olsun çocuğa. Ah. Oğlum bir şerif vs bir bal atmış, helal olsun çocuğa. Bakma arkana. Teşekkürler. Arkamda biri var. Bak yine bu çocuk. Oğlum HS 95 nasıl vurabilir bu silah ya? Teşekkürler.
Bay bay.
<laughs> Tam bir kanserim vallahi ya. Hadi. Bura mı geliyor? Bura gelirse pişman olur.
Abi <laughs> iki yerde aynı anda çıktı. Aha. <laughs> Helal olsun lan. Herkesin mentali çok sağlam. Kimse bir şey yazmıyor. Ya da yazıyor, ben görmüyorum. Millet alışmış artık.
Üçü gitti.
Ah. Oğlum Odin'le birinci mi olacağım lan?
Hoşça kal.
Burada biri mi var? Aynen biri varmış. Sesini duymadım. A A A. Kucağına düştük adamın. <laughs> Oğlum adam Windows'da altındaki adama sıkmıyor, bana vuruyor ya. Çok ilginç.
10 öldürme kaldı.
Ah. Mid'de operatör var. Hop kucağına düştük. Adam da diyor ki düşe düşe Odin mi düştü diyor kesin içinden. <laughs> Arkadaşlar bu arada son attığım videolardaki promosyon kodu Furkan'ı kullanırsanız CS kasa açmasında beni çok desteklemiş olursunuz. Valla bayağı önemli. Sponsorluk anlaşması yaptığımız için promosyon koduna bakıyorlar.
Hurdaya çıktı.
Kanalımızın büyük gelişmesi için böyle sponsorluklar çok önemli. Tabii ki de sponsorluk yaptıktan sonra sponsorlarında belli bir teklifleri oluyor devam ettirebilmemiz için.
5 öldürme kaldı.
O yüzden operatör var Windows'da galiba. Aynen.
Hedef etkisiz.
Allah'tan ölmedik. Deadlock. Aha sövecek. Ucube misin evladım? <laughs> Ay adam var. Bu da sinir olsun bakayım. Biri artık <laughs> mentalini kaybetti.
Bir öldürme kaldı.
Ah. ES 95 çok az vuruyormuş Odin ya. Bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın.
Tenimiz soğumadan hadi bir daha.
<laughs> Ay. Daha çok böyle troll videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Promosyon kodumu tekrardan kullanmayı unutmayın. Yeni sezonda istediğiniz ranklara ulaşabildiniz mi? Ben bayağıdır şey yapmıyorum ya. Oynamıyorum oyunu. Ranked. Geri dönmeye çalışacağım. Bak yücelik 1 başlatmış zaten, bayağıdır oynamadığım için yücelik 1 başlıyor ya. Şu Immortal eski geri günlerime dönmek istiyorum açıkçası. Sizce Ranked videoları falan gelsin mi? Aha ey gidi güzel günler.
Tekrardan söylediğim gibi arkadaşlar, son videodaki, yani bundan önceki videodaki CS ne sitenin ismini unuttum. O sitede promosyon kodumu kullanırsanız çok mutlu edersiniz beni. Neden diye sorarsanız yaklaşık 15 tane promosyon kodu kullanılmasını istiyorlar. Videolar toplamda 700 izlendi. 2 video attım. Biri 600 izlendi, biri 150 izlendi. Şu an hala izlenen yükseliyor. Gün geçtikçe daha çok izlenir de. İşte o yüzden bir içimde dökeyim dedim sizlere. Biliyorsunuz buralara kadar izleyen varsa seviliyorsunuz gerçekten. Çünkü YouTube'da buralara kadar gelmek beni çok mutlu etti. İnşallah daha iyi günleri de görürüz. Neyse, daha fazla uzatmayayım, videoyu bitireyim. Tekrardan son bir kapanış yapalım. Kanal yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Discord sunucuma gelirseniz level kasarak benimle videoyu çekme şansı ya da Discord'a gelip video fikri önerileri de verebilirsiniz. Bu tarz şeyler için Discord'uma gelebilirsiniz. Seviyorum sizi. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Millet bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Discord serverımıza gelmeyi unutmayın.